Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kemal gene gerdi beni. Gene gergin bir yayın.
Botoks yapmış gibi yüzüne ha.
<laughs> Gene çok gerdi beni. Burada bak şey yapar. Denklem çözen sanki.
Ver ver.
Altı üstü maç yazacak.
Ha, seninkine bak al.
Bak yani yapması gereken çok basit bir şey. Oynayacağı maçları yazıp oranını hesaplamak.
Ver ver hadi ver yazalım.
Ama burada az teğmenlik sınavına hazırlanıyor sanki.
O biz hazırlanalım çok oldu.
Gene gerildim. Yapmayacaktık yayını ama
Dayanamadık. <laughs>
dayanamadık. Çok gerdi beni. Yayındayık ha.
Tamam bilirim.
Kendine gel.
Sen şey devam et, ben şöyle 2 dakika şey.
Yanında böyle filozof gibi bir şey yapan. Bak biraz kamera bir şeyler yap.
Evet. Sen ne yaptın bugün?
Perişanlık var şu an.
<laughs>
Şu an ben perişanım. Perişanım ya.
Bu arada berberin kim?
<laughs> Ya şu gülüşlerinizi bir durdurun.
<laughs> Gel berberime.
Çok çirkin çıkıyor. Gerçekten kulak tecavüzüne gerek yok. Durun. Berberim Memo. Memo Tümkaya. A klastan.
A klas.
Tavsiye ederim.
First class değil, A klas yani.
First class'a gerek yok. A class direkt. Yok yemem de atlamakla.
Ama güzel kesmiş ya.
Teşekkür ederim. Ben biraz hayvanlaştıydık.
İnsan çevirmiş biraz seni ama neyse.
İnsana çevirdi gene bize sağ olsun.
Aynen.
Ve biz maç vermemiz lazım bence artık.
Aynen başla. Bugün tek maç yapacağım yoksa iki? Cumartesi pazarda ayırdın yoksa tek sadece kupon.
Tertemiz cumartesi. Bu cumartesi kazanıyoruz.
Sadece bu.
Aldığımız parayı da pazar günü katlıyoruz. Cumartesi maçlarından ben başlayayım.
Başla sen.
Az ve öz gideceğim artık. Cumartesi için bir tane kupon yaptım. Milyon tane maçın içinden bir tane kupon yaptım. 7 maçlık. 4.69 oran var. Değerlendirilir. Yani güzel bir kupon. %90 gelecek bir aksilik olmazsa öyle düşünürüm. Vereyim maçlarımı, ona göre kısa bir sohbet ederik. Yayında çekemedik bu ara. Çekiliş hakkında konuşacağız biraz. <laughs> Orada da güzel şeyler var. Vereyim ben maçlarımı. Ondan sonra geçelim diğer konulara. İlk maçım Bayern Münih favorimdir her zamanki gibi. Yani çok güvendiğim bir takım. Leipzig'le oynar evinde. 1.40 orandan Bayern Münih kazanır. İsmini söyleyemediğim gene bir ev sahibi var. Budějovice. Budějovice.
Sparta Prag'ın rakibi.
Sparta Prag'ın rakibi desek daha güzel olur. Sparta Prag ve Sparta Prag'ın rakibinin oynadığı bir maçta. Zaten başka olasılık yok. Çifte şans Sparta Prag diyoruz. Diyorum. 1.17 oranı var onun da. İkinci maç buydu.
Bu Kıbrıs oranı ama ha. Onu ben...
Bırak bir konuşayım.
Tamam konuş, tamam konuş.
Bırak bir beni konuşayım. Anlatayım. Yok Kıbrıs oranı, yok Pakistan oranı, dur.
Orada daha fazla o yüzden. Orada daha düşük o yüzden.
Tamam, zaten Türkiye oranıyla oynamayık.
Tamam, bilmeyenler olur falan söyledi yani.
Girdin diye beni gene yükseldim sana.
Yine alnın gerildi ha. Gerilim hattı oldu. <laughs>
Nerede kaldık? Sparta Prag ve rakibindeydik.
Evet.
Sparta Prag çifte şans 1.17. Sunderland İngiltere 2. Lig'den gene sevdiğim bir takım. Fark ettiyseniz ben hep kemik bir kadrom var takımım. Onlara oynarım hep. Yatırırsa da canı sağ olsun. Sunderland evinde ligin dibine demir atmış bir takımla oynar. Doncaster'la. Sunderland'e kazanır dedim. 1.32'de onun oranı var. Tuzla Türkiye'mizin takımıdır. İkinci lig. Türkiye Ligi genelde sıkıntı ya ama girdim. Çünkü Balıkesir'den bir cacık olmaz bu sene. Küme düştü yani. Bence düştü. Sizce bilemem düştü mü? Tuzla evinde Balıkesir'i balık edecek. Balığa yollayacak. 1.34 oranı var. Kazanır yani Tuzla'da. 6. maçım Roma evinde Genoa ile oynar. 1.34'te onun oranı var. Roma kazanır. Pardon, 5. maçım oldu bu. Stockport İngiltere Ulusal Lig'de. Ulusal Lig'deymiş. Tamam, 6. maç bu.
7.
Sona sakladım bunu.
Ha.
İlla karışacağım.
<laughs> Tamam hadi yap.
Bırak beni yapayım işimi.
Atlamaz benim ya.
Stockport evinde Dover'la oynar. Dover'i çok severim çünkü dövemez.
Duvar.
Yani Dover'i ne zaman <laughs> karşıma alsam dayak yedi ya. Takım temiz dayak yemek için var o ligde. Stockport'ta dayak atacak bunlara.
Yine karşına aldı ama.
Stockport Dover'i gene karşıma aldım. Gene dayak yiyecek. Dover beni dövemez. Stockport evinde Dover'i yener. Yani kazanır. 1.11 onun oranı var ve son maç sırf oran yükselsin diye koyduk. Zaten küçük oranlar oynarım bilin. Slavia Prag evinde Karvina ile oynar. 1.09'da onun oranı var. Bu verdiğim maçlar 4.69 oran. Korkmayın. Yüklenin de korkmayın. Pazar günü küfür.
Biz artık incir ağacına geçtik. <laughs> Başka ne büyük ağaç varsa her gün milletin evini.
Yani sonuçta bir şans işidir biraz da bu.
Aynen ya.
Analiz tabii önemlidir.
Şaka bir yana.
Analizler önemli. Bunlardı benim analizim bu hafta. Yani bu cumartesi için. Tekrar hızlı hızlı söyleyeyim takım isimlerini ve Kemal'ın gene göle maya çalan kuponlarına geçebiliriz.
Ya.
En azından çok küfür yemiyorum. <laughs>
Bayern kazanır. Slavia Prag kazanır. Telefon çalar. Sparta Prag çifte şans. Sunderland kazanır. Tuzla kazanır. Roma kazanır. Stockport kazanır. Bu 7 maç 4.69 oran yarın için mükemmel maçlar. Ve benim diyeceklerim bu kadar maç hakkında, yarınki kupon hakkında. Kendinizi üzmeyecek şekilde oynayın. Sonra küfür etmeyin bana, kulaklarım çınlar. Aklıma da bir şey geldi şimdi. Sen anlaman bakma öyle.
Söyle. Söyle.
Bu hafta kısmetse güzel şeyler olacak. Hissediyorum. Çok güzel şeyler olacak. Benim için çok sürprizlerle dolu bir haftaya giriyorum ben.
Allah Allah.
Onun da heyecanı var üstümde. Açıklayacağım sonra ama.
Minutçi değiliz. Neyse.
Sonra açıklayacağım. Devam et Kemal'cığım.
Evet. O zaman yarınki yoksa haftaki şeyde çekimde açıklayacağım.
Haftaya açıklayacağım ama.
Tamam. O olur.
Olursa.
İnşallah olur o zaman. Hayır.
Heyecanlıyım.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Alnından belli oluyor. <laughs>
Hadi bak.
Bitirdiysen ben de. Ben atayım. Ben de Roma kazanır dedim. Evinde oynuyor Cenova'da. Yani iyi takım Roma. Kadrosu iyi. Sonra Trabzon'a karşılıklı gol dedim. İki takım gol atar yani. Kasımpaşa'da oynuyor. Kasımpaşa formda bir takım. Sonra Fener'e gittim. Fener Başakşehir'le oynuyor.
Fener'e gittin.
Fener ya yazmayacaktım ama
Bu terimlerine bayılırım senin. Fener'e gittim, balığa gittim.
yazmayacaktım. <laughs> Fener'e gittim çünkü başka maç yoktu, bulamadım. Karşılıklı gol bence olabilir diye düşünüyorum. Yani hayatta kazanır ya da Başakşehir kazanır ya da Fener kazanır diye düşünmüyorum. Bilmiyorum. City Fulham kupa maçıdır. İkisi de golcü. Yani Fulham kendi liginde golcü, City kendi liginde zaten golcü. 3.5 üst dedim. Köln atar atar. Yani karşı gol var. Bizim tabirle burada atar atar. Schalke de aynı şekilde. Monaco da aynı şekilde. Toulouse da aynı şekilde yani. Atar atar dedim. Güvenmedim kazananlarına. Bir de Royal Antwerp var. Ona da karşılıklı gol dedim.
Ne Antep var?
Royal Antwerp.
<laughs> Royal Antep mi?
Antwerp, Antwerp değil.
<laughs> Dilin kaydı, duydum orada.
<laughs> Yok, Royal Antwerp.
Royal Antep var diyor.
<laughs> Bir de Tuzla'ya win dedim. Kazanırdı yani.
Ha, gördü benden, anladın.
Yok ama sen çok ısrar ettin.
Son dakika ekledi bak. Kuponu hazırlarken son dakika bir bakayım dedi.
<laughs>
Ne kupon yaptın?
Hayır, sen ekledin.
De böyle yaptı ama. O diyor Tuzla kardeş diye güzel buldum. Hemen ekledi. Yani emek çalıyor.
Sen dedin.
Emek çalıyor ya. Ben bu Tuzla'yı bulmak için 1,5 hafta uğraştım.
Tamam çıkarım.
Sen çıkar o maçı.
Tamam çıkarıyoruz. Tuzla'ya çıkar. Zaten çok da oran yok. Tuzla çıkar.
Ben emek emeğe buldum onu.
Tamam 9 maç.
Maşallah.
Bu cumartesi kuponu. Sürpriz. Yani aranda seçebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bu şekilde.
Bence gazı kazan alın Önder'den. <laughs>
O da olabilir. <laughs> Daha şanslı ama o da 40
Önder'den gazı kazan alın, daha çok heyecanlı.
ama 40 lira veriyor, 2 liraya. <laughs> Burada daha fazla veriyor mesela. 100 katı falan veriyor burada benim verdiğim kuponda. Yani baktığında. Sen şimdi pazar maçı kuponu yapmadın.
Yapmadım. Ben tek attım. Cumartesiye tek kupon attım.
Neyse ben de tek atayım o zaman ya. Pazar vermem ben de ya.
Yani pazar kuponunda büyük ihtimal yapmam çünkü bu hafta cumartesi alırım, yeter biter gider bu iş.
Ama baktığında pazar daha güzel maçlar var sanki.
Ben genelde pazarları tuttururum zaten ama bu cumartesiyi daha çok sevdim.
Pazar yani bilmiyorum, baktığımda mesela
Pazar günü ben ne yiyeceğim içeceğim, maçla uğraşamam. Pazar günü mangal var. Gideceğim annemlerin yanına Aysergi'ye.
4 tane güzel maç var pazar günü bakıyorum burada.
Hiç uğraşamam.
Sen yine yaparsın ya.
Çünkü
Dayanamazsın sen. Öyle bir şeyin var böyle bir alttan alttan.
kusma gelir bana artık baktıkça maçlara. Bir pazarda rahat geçireyim isterim.
<laughs> Bir pazarda mangalını yap. Al viskicini.
Bu pazar keyif var, çok keyif.
Rakını, viskini. Biraz sattın.
Alkol yok ve ben alkol içmem.
Ne zaman? Kaç gündür?
Nasıl örnek olayım? Yayın çekerek yok viskini al, onu al, bunu al.
<laughs> Nereye? Alkolü satılıyor sonuçta.
Ben değil de yani kötü örnek olmaya gerek yok ya.
Yasak değil ki. Ee, ne alakası var?
Ben alkol içmem. Gerçekten içmem.
Valla.
Sanki yeni tanıştık.
<laughs> Bilmiyorum için diye biliyorum ama neyse. Alkol muhabbetine girmiyorum çok fazla da. Bizden bu kadar bugünlük.
Canın çeker çünkü.
Şeker Allah ben içerim yani. <laughs> Affetmem.
Bizden bu kadar günlük değiyor işte. Ama kopukluktan oluyor bu.
Yani yok be şey olarak tahmin olarak bu kadar yani.
Tahmin olarak yani sen öyle değil. Bunu ateş bastı şimdi, spora gidecek ya, geç kaldık.
<laughs>
Yani saat 5'te spor var. 40 geçiyor, başladı ateş atsın gene.
Bir de diyor ki spordan bahset.
Yani Ataberk'ten bu kadar korktuğunu bilmezdim ya.
Yok be benim çiçek gibi adam da ben zamanlama sıkıntısı var.
Ataberk çiçek gibi adam. Yiyecek mi bizi?
Ben orada olmam lazım. O dakika orada olmam lazım yani.
Ha.
Öyle.
O yüzden benim yanıma hep 10 saatte gelin.
Dakik. Yo, gayet de dakiyim yani ben.
Çok dakiksin.
Bugün gittim berberde yarım saat seni bekledim mesela. <laughs>
Reklam yapmak gibi olmasın. İsim vermek istemiyorum ama berberim güzeldir. Memo Tümkaya A-Klas. İsim vermeyi sevmem.
Hiç vermedim daha yani. Reklam vermedim.
Adam gerçekten işinin erbabı ya.
Aynen öyle.
Yapıyor bu işi.
Belli yani. Seni biraz insana çevirdiyse.
Kelleni yiyeceğim sana şimdi.
<laughs> Bir de
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> ya,
Allah yukarıdan indi zannettim. Tövbeler olsun.
yok da be.
Ödüm koptu.
Evet.
Aman. <laughs> Neyse, çekiliş hakkında konuşalım ve kapatalım.
Evet.
Arkadaşlar normalde çekilişi bugün yapacaktık. Ama teknik aksaklıklar oldu. Nasıl teknik aksaklıklar oldu? <laughs> Çekilişe kaç kişi katıldığını bilmeyik.
Açıkla.
Onu öğrenmem.
Çünkü bakmadın yani, hiç umursamadın yani, o yüzden söylüyorum.
Umursamadım değil.
Evet.
Katılım olmadı.
Evet.
<laughs> 5 kişi 6 kişi bir şey zaten paylaştı o gönderiyi.
İki de biz.
Ben bakacağım şimdi şeye, mesajlara. Ona göre bir karar vereceğim yani.
Şimdi biz ikimiz de koyuyoruz mu? <laughs>
İkimiz de koyabiliriz çekiliş. Yani çekilişten ben de çıkabilirim. O işin şakası ya, öyle bir şey olmayacak da.
Evet.
Hesaplayacağız. Şimdi gerçekten kimler paylaştı, kimler bu çekilişe hak sahibi oldu. Diğer yayın çekilişi burada yayın sırasında yapacağız. Dürüst bir şekilde, adil bir şekilde.
Artık
Kime çıktıysa artık o da gelir, bir misafirimiz olur, kahvesini içer.
Konu
500 TL'lik Under Armour ne çeki o? Hediye çeki, indirim çekinde alır.
İndirim çeki.
Gider yapar alışverişini.
Aynen öyle.
Mis gibi. Gönlümüzden koptu bu yani. Bir amacımız yok zaten. Milyon izlenelim, aman yayıncı olalım. Biz eğlenmek için çekerik bunu. Maksat gırgır şamata yani. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok. Sürpriz konuk çağıralım yoksa o kazanan kişi
Sürpriz konuk çekecek zaten şeyi.
Haftaya.
Çekilişi haftaya.
Tamam. Tamam.
Bak şimdiden karar verdik, o kadar doğalız yani.
Aynen.
Bence öyle yapalım. Sürpriz konuk gelecek, evet.
Aynen.
Haftaya cuma günü sürpriz konuk gelecek.
Öbür hafta da o gelecek.
Sürpriz konuk çekecek çekilişi. Çekilişi kazanan da diğer yayında gelecek.
Diğer hafta.
Yayında onu konuk edecek.
Aynen.
Böyle kısa bir süreli görüşlerini alalım. Bizden bu kadar. Hadi kalk spora gidelim.
Aynen.
Yetişir. Güzel oldu. Sıkmayalım insanları.
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Abone olup
Like atın, bildirim açın, her şeyi yapın.
Her şeyi yapabilirsiniz. Yorum atın.
Her şey yapın.
<laughs>